Aferin size.
Kaldırımda. Çocuklar karşıya geçin şöyle, karşıya, karşıya. Karşıya geçin.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Hoş geldiniz. Yerim ben seni ya.
Teşekkür ederim.
Hadi gel. Gel. Nasılsınız bakalım, iyi misiniz?
Buradan başkanımıza çok teşekkür ederiz. Böyle bir organizasyon yaptığı için ona çok teşekkür ederiz. Onun sayesinde hem eğlendik hem de güzel vakit geçirdik.
Allah razı olsun. Biz teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Rahatsız olmayın, rahatsız olmayın. Nasılsınız, iyi misiniz?
Müsaade et. Şöyle gel.
Teşekkür ederim.
Başkanım.
Belediye başkanımıza teşekkür ederiz.
Allah. Bizi mi sanırım?
Hadi bir el
Evet, bir de el sallayalım abi çocuklar.
Evet, el sallıyoruz kameraya.
Tamam mı?
Evet başkanım. Başkanım buradayız.
O tarafa bak Talha.
Talha bana bakıyorsun başkanım.
Çocuklarımızın bir gülümsemesi yeter adlı bir proje uyguladık. Bugün Darıca Belediyesi olarak sosyal hizmetlerde kaymakamlığımızın ve belediyemizin kaydında olan yetim çocuklarımızı, öksüz çocuklarımızı böylesine farklı bir günde İstanbul'un nadide şehri Üsküdar'da Valide Sultan gemisinde ağırladık. Onlara teşekkür ediyoruz. Bu arada da belediye başkanı abimize de teşekkür ediyoruz, arkadaşımıza. Bunun yanında evlatlarımızı bu bir proje artık. Her ay farklı bir grubu, farklı bir dezavantajlı grubu sosyal ortamlarda dolaştırmak suretiyle yüzünde mutlu bir tebessüm oluşturabileceğimiz atmosferler oluşturmayı arzu ediyoruz. Bugün de hepsine bir selam verdik. 185 tane çocuğumuz. Hepsi de çok mutlu, farklı bir gün yaşıyorlar, güzel bir gün yaşıyorlar. Onların yüzündeki tebessüm de bizim zaten siyaset yapmaktaki, hizmet yapmaktaki en büyük meramımız onların yüzündeki tebessüm. Ümit ediyorum farklı projelerle, farklı atmosferlerde bu işleri devam ettireceğiz. Ben Kültür ve Sosyal İşler ekibine de güzel bir proje imza attıkları için teşekkür ediyorum.
Başkanımıza teşekkür ediyoruz böyle bir organizasyon hazırladığı için. Çocuklarımızı mutlu etti, biz de sevindik. Başarılarının devamını diliyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Atarsın bana onu, olur mu?